Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli, kıymetli okurlarımız, bu ay sizlere sunduğumuz Gavs-ı Sani Seyyid Abdülbaki el-Hüseyni Hazretlerinin adına onu anlatmaya çalıştığımız özel sayımızı sizlerle buluşturacağız. Öncelikli olarak Allahu Azimuşşan, Estaizu billah, Bismillah, kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadıcıdır buyuruyor. Gavsumuz dünyasını değiştirdi. Bu bir yok oluş, kayboluş değildir elbette müminin inancında. Bu bir irtihaldir, bu bir dünyasını değiştirmedir. Ve biz biliyoruz ki dünyadayken onların ruhu kılıç gibidir. Beden onun kılıfı. Ne zaman ki bedenden çıkarsa kınından çıkmış yalın halde bir kılıç misali tasarrufları daha da keskin bir şekilde devam eder. Az evvel okumuş olduğum ayeti celileyi Seyyid Abdülbaki el-Hüseyni Hazretleri bir ömür boyunca sertac eylemiş. Hatta zahiri manada evinin kapısının girişine yazdırmış. Odasının kapısının girişine yazdırmış. Her girip çıktığında ölümü tefekkür eylemiş. Onlar tıpkı sahabe efendilerimiz gibi adeta sürgün misali, konar göçer görmüşler bu dünyayı. Onların gönlü hep Rahman'ı arzular bir hayat sürmüşler. Hem müritlerini, sofilerini bu manada tefekküre sevk etmişler. Hem de kendileri her daim ölümü rabıta ederek bir yaşam sürmüşler. Hatta vefatından sonra biz görme fırsatı bulduk. Belki on sene, on beş sene evvel kendi vefatı için hazırlığını bizzatihi yapmış. Kendi elleriyle topladığı teberrükleri, kefenini, techizi için, tekfini için lazım olan ne varsa iğneden ipliğe hazır etmişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetiydi hiç kuşkusuz. Ve zerre-i miskal o sünnet-i seniyeden ayrılmadan bir yaşam sürdü ve ahirete irtihal eyledi. Rabbim makamlarını âli eylesin. Bizleri de şefaatine nail eylesin. Kavuşmak, buluşmak, erişmek vuslat ümidiyle diyoruz.